Dün ürettiğim ekşi maya bir ekmek yaptım. Bu ikinci ekmek olacak. Burada iki tane yumurta büyüklüğünde patates, bir tatlı kaşığı tuz, altı bardak su bardağıyla un. İki tane patatesimiz. Biraz da mayamızdan alalım. Mayamız çok güzel geldi. Şuna bak. Ilık suyumuzuna yoğuruyor. üç bardak da sıcak suyumuz var. Bu kendi yaptığım mayanın ikinci ekmeği olacak. İnşallah hep birlikte göreceğiz. İnşallah güzel sonuç alacağız. İlk ekmeği güzel idi. Hamuru yoğurdum. Mayalanıncık yumaklarında görüşürüz. Şimdi bunu güzelce örtüyorum. Hamurumuz mayalandı. Şöyle göstereyim ben. Göz göz böyle ipli ipli ol, oldu derim ben böyle hamur mayalanıncık. Çok güzel oldu. Bu benim mayamın ikinci ekmeği olacak. Maşallah çok güzel duruyor. Şimdi yumaklarımızı yapalım. Şunu büyük büyük yapıyorum. Şimdi ben bunu maya koyuyorum. Bir tane daha ettiğimde bunu çoğaltacağım. Bunu şuraya alıyorum. Bunu geri böyle örtüyorum. Mendil mayası deriz. Bunlar böyle bir tane daha kabarcık. Ben yoğurduktan sonra tam bir saati dolu dolu bir saatte mayalandı. Hamurlarımız el hamurunu aldı. Mendil mayasını. Şimdi böyle parmaklarımızla, ellerimizin uçlarıyla böyle açıyorum. Bazlamamızı pişirdik canlarım. Abone olmadıysanız lütfen canlarım abone olun. O güzel yorumlarınız için teşekkür ederim.